ŞERİF mi?
Uzman komando mu?
Ananı sikeyim.
Sen ölü kal, gel buraya.
Alo kanka, adam görünmez, çıkalım desteğe.
Ölüme gidiyoruz, yatır paranı.
Fuck off!
Oha.
Fuck off L S P D.
Yava.
Kaç kaç.
Oha.
Ortadaki çizgi gidiyor mu sence bekle sen de bekleyince?
Hayır. Hala devam ediyor.
Hayır.
Ya oğlum sen nasıl bir yersin ya?
Mermisi kaldı. Birinci kill alıyor. Altı mermiyle ikinci kill alabilecek mi bakalım. Bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz abi. Evet, ikinci kill alıyor yoksa baş silahını mı değiştirecek bakalım, beynini kullanabilecek mi? Bakalım, kullanmadı, beynini kullanmayı tercih etmedi. Şimdiden şey yapmayı tercih etti. Ölmeyi
Oha.
User joined your channel.
Aynen kanka.
İçeri görmüyorum ananı sikim.
Benim aracı da bir sedef bak.
A a aman aman aman.
Amına kodumun.
Aa, memur abi öldü, memur abi öldü.
Yavaş lan.
Memur abi öldü lan, ne yavaşı. Dur, bir üstten atlanıyormuş. Bir üstten, bir üstten buradan atlayacağız, gel.
Oraya atlamayalım ama.
Allah!